Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarımız geldi. Seyran Ferit'le acık olsun diye işe başladı. Neler oluyor arkadaşlar? Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları hemen sizlere de bölüşmekteyim. Olaylı fotoğraflarımızı sizlere aktarıyorum. Hiç görmediğiniz şaşırtan fotoğraflarla karşınızdayız. Neler oluyor dizimizde? Üzücü bir haberlerimiz de geliyor. Ferit ve Seyran'ın ayrılık kararı herkesi üzdü. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.